Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda Simon banza iddiası geldi. Trabzonspor formasıyla parlayan 35 maçta 22 gol, 6 asistlik katkıyla takımın en skoreri olan Simon banza yeni sezona iyi bir golcü arayan Beşiktaş'ın listesinde. Portekiz basındaki habere göre sezon sonu kiralık kontratının bitmesiyle Braga'ya dönecek olan 28 yaşındaki oyuncu kısa sürede tekrar Türkiye'ye gelebilir. Sabahtaki habere göre Beşiktaş'ın Banza'yı renklerine bağlamak için ciddi bir mali kaynak aradığı ve transferi bitirmeye en yakın kulüp olduğu iddia edildi. Öte yandan Banza teknik direktör Fatih Tekke tarafından Bodrum maçının kadrosuna alınmamıştı. 96 Fransa doğumlu Simon banza aslen Demokratik Kongo Cumhuriyeti kökenli. Profesyonel futbol kariyerine genç yaşta başlayan Banza özellikle Avrupa futbolunda gösterdiği gelişimle adından söz ettirdi. 1.89 boyundaki güçlü fiziği ve bitiriciliğiyle santfor pozisyonunda görev yapıyor. Banza'nın asıl mevkisi santfor. Sahada gol yollarında etkili, hava toplarında üstün ve fiziksel mücadelede güçlü bir yapıya sahip. Aynı zamanda top saklama, pozisyon alma ve bitirici vuruşlarıyla ön plana çıkıyor. Farklı ülkelerde top koşturan Banza özellikle Famalicão ve Braga performanslarıyla dikkat çekmiş, bu kulüplerdeki gol sayılarıyla değerini arttırmıştı. Henüz resmi bir anlaşma olmasa da Beşiktaş'ın Simon banza için devreye girdiği ve transfer girişimleri başlattığı biliniyor. Braga ile 2027 yılına kadar kontratı bulunan oyuncu için siyah beyazlı kulübün satın alma opsiyonunu kiralama teklifi yapmaya hazır olduğu iddia edildi. Braga'nın oyuncu için belirlediği serbest kalma bedeli 40 milyon euro, Trabzonspor'un elinde bulunan satın alma opsiyonu ise 25 milyon euro. Bu yüksek rakamlar nedeniyle Trabzonspor'un Simon banza ile yola devam etmesi beklenmezken Beşiktaş'ın stratejik bir teklif sunması gündeme gelebilir. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek isteyen siyah beyazlar uzun süredir golcü arayışında. Trabzonspor'da sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Simon banza Beşiktaş yönetimi tarafından ideal golcü profili olarak değerlendiriliyor. Fiziksel gücü, hava toplarındaki etkinliği ve ceza sahasındaki hareketliliğiyle siyah beyazlı kulübün hedefleriyle örtüşüyor. Simon banza 2022 yılında Braga ile 5 yıllık kontrat imzaladı. Bu anlaşma 2027'ye kadar devam ediyor. Oyuncunun kontratında yer alan 30 milyon euro satın alma maddesi ve 40 milyon euro serbest kalma bedeli kulüplerin transfer stratejilerini doğrudan etkileyen faktörler. Fransa doğumlu olan Banza milli takım tercihini Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden yana kullandı. 2023 yılında Kongo DC milli takımına çağrıldı. İlk maçına Yeni Zelanda karşısında çıktı. Şu ana kadar milli takım formasıyla 12 maçta oynadı. Henüz gol kaydedemese de milli takımın önemli isimlerinden biri.
Simon banza modern futbolun gerektirdiği fiziksel kapasiteye ve taktik zekaya sahip bir santrfor. Bitirici vuruşlar, pozisyon bilgisi, ceza sahası farkındalığı, hava toplarındaki üstünlük gibi özellikleriyle ön plana çıkıyor. Ayrıca rakip savunmaları zorlayan oyun tarzı onun skor üretme dışında da takımına katkı sağlamasını mümkün kılıyor.